Ya şimdi aslında hani Özgür Özel'in ne yapmak istediği ve ona nasıl bir rol biçildiği arasında bir çatışma var. Bunu öncelikle anlatmak gerekiyor. Bugün iki yandaş yazar iki aynı noktadaki yazıyı kaleme almış ve Özgür Özel'e adeta talimat veriyor. Nedir o? İşte Ahmet Hakan'ın ve Abdülkadir Selvi'nin yazıları. Özgür Özel aslında yol haritasını nasıl belirlemeli üzerinden bir ayar bu. O da şu: Ekrem İmamoğlu'nu unutup kendi artık genel başkanlığına kanalize olmalı, konsantre olmalı minvalinde bir şey. Yani bu yazarlara baktığımızda zaten bu işin bir anda böyle hisse kablel vukuyla olmadığını, talimatın bir yerlerden geldiğini net olarak anlıyoruz. Şimdi diyorlar ki aslında Özgür Özel'e, yani sen tırnak içerisinde kullanıyorum bu ifadeyi, yargıyla uğraşma. Yani yargı bizde, biz yargıda bir biçimde belirlemeleri yaparız, istediğimizi yaparız, istediğimiz kişiye yürürüz. Sen buralara hiç karışma. Sen eskisi gibi yani iyi parti genel başkanı olduğun ve yerel seçimi kazandığın dönemdeki gibi normalleşme işleriyle uğraş. Kareli ceket giy, ışığı açma kapama eylemleri yap, işte bamya çorbası da bunu söylemek istiyorlar aslında. Özgür Özel de anladığımız kadarıyla bunu yapmayacak artık. Çok doğru da bir yol haritası içerisinde böyle baktığımızda. Şimdi ben şunu anlamakta güçlük çekiyorum gerçekten. Senin programında da konuştuk. Akın Gürlek meselesi. Yahu mesele İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne soruşturmalar açılırken Akın Gürlek'in bu görevde olmuş olması falan değil. Bir kamu görevlisinin bir anayasaya göre o kamu görevini yürütürken başka bir kamu görevi içerisinde bulunmaması zorunlu. Bu hem kamu görevi için hem özel sektör için geçerli bir durum. Anayasada yazıyor bu işte. Hukukçular anlatıyor. Dolayısıyla buralarda hani öyle olmuş, böyle olmuş, bu dönemdeymiş, maaşını iade etmiş filan gibi absürt açıklamaların hiçbir bağlayıcılığı yok. Bir anayasa ihlali var burada. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in yaptığı, daha doğrusu Akın Gürlek'e yaptırılan Bir anayasa suçu var burada. İstediği kadar Akın Gürlek işte Özgür Özel'e her kendisiyle ilgili ya da yargı makamıyla ilgili işlemeyen çarkları kamuoyuyla paylaşsa her yaptığında olduğu gibi bir soruşturma açılacak. Ama şimdi önemli şeyler oluyor. Toplumun, halkın bir algısı, bir yargısı var bu konularda. Boşu boşuna Zekeriya Öz bir kere daha bugün itibariyle mesela sosyal medyada çok konuşulmuyor. Boşuna değil bu. Yani bu aslında bir hatırlatma. Yani kraldan çok kralcı olanları işi bittiğinde kapının önüne koyar hatırlatması. Aslında bugün itibariyle Zekeriya Öz TT olurken X'te bana sorarsanız yani Akın Gürlek de bugün sıralamaya girdi ama Zekeriya Öz üzerinden herkes Akın Gürlek'e bir nacizane tavsiye verme çabası içerisindeydi. Çünkü AKP iktidarında böyle oldu. Bakın şimdi <clears throat> birazdan yine borsa meselesini anlatacağız, şirketleri anlatacağız filan. AKP iktidarının koltuk ve para ön planda olduğu zaman hiç kimseyi tanımayacağı, daha doğrusu saray rejimini şu günlerde tekrar tescilleniyor ve tescillenmeye devam edecek. Akın Gürlek'in de bunu bir tarafında aklının bir köşesinde bulundurması gerekiyor. Öte yandan şu tartışmalar hala boş ve bu tartışmaları da böyle hayretle izlemek dışında bir şey yapamıyoruz. İşte HSK göreve gelsin. Akın Gürlek konusunda HSYK birincisi bu. <clears throat> İkincisi de Adalet Bakanı'na çağrı.
Evet.
Adalet Bakanı'na çağrı. Şimdi iktidar...
Evet, bir çağrı var.
Evet. Yani işte görevden alınsın. Ya arkadaş artık şunu konuşalım. Bu ülkede böyle Adalet Bakanı, savcı, onun dışında işte çok önemli kurumlardaki kişiler falan yok. Bunlara yön veren bir merkez var. Bu anlaşıldığı vakit biz böyle fantaziler üzerinden ilerleyemeyiz. Bu fantaziler üzerinden ilerlediğimizde şöyle olur. Tamam mı? Milli Eğitim Bakanı istifa etsin. Bütün suç sanki eğitimi bozduğu için Milli Eğitim Bakanı da olur. Bütün suç yargıda bu işler olduğu için işte Adalet Bakanı da olur. Böyle değil mesele. Mesele böyle değil. Bu bir sistem sorunu. Bu tek adamın yönettiği, tek adamın hükmettiği, aparat kullandığı bir sistem meselesi.
Bu anlaşılırsa biz çok doğru yerden kurarız. Bu elbette anlaşılıyor ama hani buralarda bir biçimde kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla mantığı da ortaya çıkıyor. Belki Türkiye'nin koşullarından, belki Türkiye'nin ortamından da bu dolambaçlı yolu izlemek evladır. Kim bilir, bilmiyorum yani. Hani böyle mi yapılmalıdır bundan emin değilim. Ama burada muhatap işte ne Adalet Bakanı ne HSK, burada muhatap Erdoğan. Siyaset ve medya bunu kabul ettiği anda başka bir şeyi tartışmaya başlayacağız. Burası çok net. Şimdi biz <laughs> diyoruz ya Akın Gürlek istifa etsin. İstifa etsin. Akın Gürlek istifa etmeyeceği gibi, ettirilmeyeceği gibi Akın Gürlek'e bu görev zafiyeti, görev usulsüzlüğü nedeniyle bir soruşturma açılmayacağı ortadayken başka bir tarafta Akın Gürlek daha önemli bir pozisyona hazırlanıyor. Adalet Bakanlığı'na hazırlanıyor ya.
Evet.
Ya ben de Erdoğan'ın yerinde olsam tek seçeneğim Akın Gürlek olurdu. Bak bunu biz aylar önce söyledik. Aylar önce söyledik. Akın Gürlek'i Adalet Bakanlığı'na, zaten Adalet Bakanlığı yardımcılığından geliyor. Adalet Bakanlığı'na hazırlanıyor. Hatta bunu şöyle anlattık biz. Akın Gürlek'in odasına giren işte yakın çevre, adli çevre, Sayın Bakanım diye giriyor. Yani, <laughs> Akın Gürlek de bu durumu kabullenmiş olacak ki buna bir tepki vermiyor. Yani gülümseyerek buralarda oluyor. Kendine bunu yakıştırmış olacak, bu beklentiye girmiş olacak ki o da buna gülümseyerek yanıt veriyor. Şimdi o nedenle buralarda böyle bu durumları biraz değerlendirenler, bu durumlar üzerinde kafa yoranlar, Akın Gürlek'in aslında kim olduğuyla ilgili ön bilgilere haiz olanlar burada olacaklar konusunda istifa etsin diye feveran etmek ve sonrasında çok yaşamak yerine gerçekleri kabullenmiş olacaklardır. Bunu bir kere böyle ifade edelim. Ha olur mu olmaz mı? Bugün Sözcü Gazetesi'nin haberi vardı. Birkaç alternatif daha var. Mesela ben hani Erdoğan'ın özel kalemi de bunların arasında geçiyor. Ama ben Erdoğan'ın özel kaleminin ayrıca başka kritik bir noktada olduğunu, Erdoğan kıskanır ya, çekişmeler yaşar ya güçlenen kişilerle. O konuda da bir kaygısı olduğunu, evet bakanlığın mümkün olabileceğini, ancak bunun çok da etkili bir bakanlık olmayacağını ve özel kalemini aslında bir bakanlıkta meşgul edip yorar ve halkın tepkisini üzerinde toplarken onu da tasfiye edebileceğini daha çok öngörüyor. Bu öngörü. Yarın olur olmaz bilmiyorum ama Erdoğan'ın böyle tasarrufları var. O nedenle bir kere daha anlatmakta yarar var. Akın Gürlek'i tek başına Akın Gürlek ve bir Cumhuriyet Başsavcısı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak ele almak çok akıl kârı bir şey değil. Bir geçmişe bakmak, bir geçmişle birlikte yaşamak, bir geçmişle birlikte ele almak ve aslında tam bir görev adamı olduğunu, o görevlere de bu görev adamı olmasının çok önceden kanıtlandığı, çok önceden bu konuda karşılık verdiği ve işleri yürüttüğü için olması. O nedenle seçilmiş bir kişidir. Seçilmiş bir kişidir Akın Gürlek. Akın Gürlek üzerinden de hani böyle HSK'ya gidelim. Evet, doğru, yapılması gereken bu. Ama yani sanki hani Akın Gürlek tek başına bir figürmüş gibi de lanse etmek ve burada böyle bir motivasyonun içerisine girmek doğru değil diye düşünüyorum. Müstakbel Adalet Bakanımız için.